Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizin için gene bir kahve yaptım ve içtim. Sizin için yoğunlaştım ve size bu gece geleceğiniz için, şansınız için, aşkınız için, her şeyiniz için bir e, fal bakacağım. E, abone olmamışsınız. E, lütfen abone olursanız çok sevinirim. Siz iyisiniz inşallah umarım. Ben de iyiyim. İyi olursan sevinirim. Bu da hakiki taşlardır. Üstüne koydum. Bütün yoğunlanma ve şansınızın açmaya Allah'ın izniyle olacağını düşünüyorum. Bismillah ya Allah. Bismillah. İki niyetiniz var. Kim açarsan onundur. İki niyetiniz var. Bu iki niyetiniz de açık. Bir tane içinde bir tanesinin böyle bir sıkıntı var. Böyle küçük bir sorun var. O küçük sorun giderse zaten bu yolunuz açıktır. İçin çok sıkıntılı, çok böyle birikmişsin böyle. O kadar sıkıntılı ki anlatamam. Aşırı sıkıntı birikmişsiniz. Hem maddi hem manevi zor günler geçiriyorsunuz. Bu zor günleriniz umarım hepsi güzel şeyler olacak. Ama çok sabırsızsınız. Asla ve asla böyle sabrını böyle bazı zamanlarda sınıyorsun. Diyorsun ya Rabbim başıma ne geldi, ben ne yapayım, ne edeyim, sıkıntıdan hiç duramıyorsun. Ne yerden yerim var ne gökten. İki kişi birbirinden kızmışsınız. İkiniz de uzun boylusunuz. Bu iki kişi arka arkaya vermiş. Aralarından küçük bir yılan girmiş. Bir arkadaştır, dosttur, bir şeydir. Sebep olmuş ikiniz birbirinizden darılmışsınız. Burada da böyle bir haberci var. Yakın bir yoldur gideceksiniz. Sanki bir semtte bir semte gidiyorsunuz, bir işle ilgili elinize atarsın bir işe, ya bir işe gideceksiniz ya bir çalışıyorsunuz. Bunu da iyi bir şey eline düşecek, he, yaparsan çok iyidir. Burada uzunca bir ağacın var. Bir kişi böyle ne bileyim e, belden yukarı zayıf, belden aşağı kilolu. Bir kişi sanki o ağacını kesmiş kökten böyle şansını o kadar akrabanızdır, tanıdığınızdır, dostunuzdur neyse artık.
Bir yakındır. O ağaçta ağacını kesemiyor. Şansını kesmeye çalışıyor tamamıyla. Seni yerden kaldırmak istiyor. Eskiden beri içinden bu sıkıntı kalmış sana karşı, böyle ne yapacağını bilmiyor. O kadar nefret doludur. Bu kişi aşağıdan, e, belden sonra ince belden aşağı kilolu bir kişi. Size anlatıyorum. Burada bir balık çıkmış, engellidir. Bu engel kalkarsan şansın açılacak. Yüklü bir şey eline düşecek. Ama hala engel var. Sen kendini mahvetmişsin gerçekten, böyle kendini sıkıntıdan, böyle kendini harap etmişsin. Bu sıkıntıları hepsi giderecek Allah'ın izniyle. Biraz sabırlı olsan her şey hal olacak. Ama sana karşı bu kişi çok kırılmış. Sen onu kırmışsın. Sana çok seviyor seni. Candan gönülden sana bağlıdır. Düştüğü zaman senin sırtını yerden kaldıracak bir kişidir. Ama asla bilmiyorsun sen bunu, hiç değer vermiyorsun. Değerini versen çok yani iyi olacak. Bunu hiç unutma yani. Unutmasan çok yani iyi olur. Bunu bil. Buradan da küçük bir haber koştur, kapının ağzındadır. Sana bir telefon gelecek. Küçük bir şeydir de sana bir hediye yoldadır, geliyor. Ee, buradan da bir e, ya komşundur ya iş yerindedir ya yakınındır. Böyle bir kişidir, senden hoşlanıyor. Ufak tefek bir kişidir. Ee, erkekse kadınsa artık kim açıyorsa. Ama haberin yok. Dikkat et, sana çok değer veriyor. Çok içinden böyle karşılıksız sevgi besliyor. Bir kişi misafirliğine geliyor. Ama istemiyorsun o gelsin o misafirliğe. Çünkü gelirsen evini alt üst edecek bir kişidir. Evini karıştıracak, duracak. Burada hayırlı bir kapı ve aydınlık sana çıkmış. Bu aydınlık kapıda böyle bir sanki içinden bir kuş sana bir haber getirecek. Bir haber getirecek, darılmış o kişiyle barışacaksın. Bu çok sıkıntı içine birikmiş, sen artık geceleri yatamıyorsun. Kendini harabe etmişsin, hasta olursun, bunu çok dikkat et. Yani hasta olmaya o kadar meyillisin ki bu sıkıntıda. Az kalmış diyorsun ki ben hayatımdan böyle bir şey yani olmadı, başıma gelmedi, görüyorsun. Sen kendini mahvetmişsin. Kendini açıl, bunu tamamıyla aklından sil. Beyninden sil. Bu sıkıntıyı at. Kimse anlatamıyorsun. Gizli tutuyorsun hep. Ama kendini boşu boşuna kahrediyorsun. Boşu boşuna sıkıntı yapıyorsun. Bu sıkıntıyı içinden çıkar. Bak burada birikmiş böyle. Kat kat senelerden beridir. Bunu hep düşünüyorsun. Hep katlam kat kat birikmiş bir sıkıntıdır. Bu birikmiş sıkıntıyı bir kenara at.
Böyle rahatla, rahatla dışarı çık, nefes al. Bazı zamanlarda nefes alamıyorsun. Diyorsun boğuldum, boğulacağım bu sıkıntıda. Bu sıkıntıyı böyle içinden atsan zaten işin yürüyecek, işin doğru dürüst olacak. Sen bunu tamamıyla kafandan sil. At, rahatlarsın. Burada iki kişi sana misafir geliyor. Bir çocuk, bir anne, onu da sevineceksin. Bir tablinize de bakalım. Şansınıza ne çıkacak? Şurada biri bir telefon edecek sana. Bu telefonla biraz duygulanıyorsun. Ee, sıkıntı, e, böyle keyiften, sıkıntıdan, duygusallıktan bir iki göz yaş döküyorsun. Biraz rahatlıyorsun, rahatlat, kendini rahat hissediyorsun. Öyle olduğu zaman sana ay çıkmış. Ay e, böyle bir yeni yarım, sanki ayın on beşe kadar sana bir müjde gelecek. Ama bu ayın, ama gelecek ay. Senin bir müjden gelecek, bekliyorsun çoktandır. Bu müjde duyacaksın en yakın zamanda. Ama iştir, ama bir yardımcı olacak, ama nedir? Buradan da kocaman bir balık çıkmış. Allah'ın izniyle şansın açılacak. Ama sabırsızsın. Bahara kadar filan Allah'ın izniyle olacak yani. Yakındır. Fazla uzak değil. Ee, bu gece bu kadar. Allah şansınızı rast getirsin. Allah size yardımcı olsun. Ee, kanalıma abone olursan sevinirim. Hadi hayırlı günler.